Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu akşam dükkanımızı tanıtıyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar, bunlar tüy çaparilerimiz. Biz şu an bunlara 3.0 iğne çalışıyoruz. 0.50 köstek çalışıyoruz. Palamutu hazırlıyoruz. Arkadaşlar bunlar Marmara için. Bu şekilde. İğneler 3.0, köstekler 0.50. Bunlar da arkadaşlar Karadeniz için. 2.0, 3.0, 4.0, köstekler 25'li. 50'limiz var. Ben şu şekilde size görsel alayım. Şimdi arkadaşlar şöyle, bunlar köstek gruplarımız. Biz tekne takımcısı olduğumuz için 7 numara, 8 numara, 9 numara, 10 numara, 11, 12 bütün kösteklerimiz mevcut arkadaşlar. Tabi kolyoz, uskumru, çinekopa'da, sarı kanada çalışıyoruz. Bunlar pirçol zokalarımız, mavrukalarımız, şu şekilde rapalalarımız. Şimdi arkadaşlar henüz sezon değil ama bunlar kaşıklarımız, kaşık arkası, lüfer. Bunlar canlı zargana. Bunlar özel ibrişim bağlamadır bu arada. Bu üstler boğaz için hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu çaparilerimizi yedili yapıyoruz. Özel kas tüyü, ördek tüyü bu şekilde. Bunları da Galata Köprüsü için hazırlıyoruz. Bunlar da aynı şekilde kas tüyü arkadaşlar. Şöyle alayım ben size. Bunlar da çinekop sarı kanata hazırlık yapıyoruz. Hazırladık daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar bu alt gruplar 20'li bunlar. Bunlar sallama çapari teknelerden 3 numara yine 35'e 40 donatım yapıyoruz. Bunlar sim, floş dediklerimiz. Bunlar da tüylerimiz arkadaşlar 20'li. Şu şekilde. Arkadaşlar bunlar da dip çaparilerimiz 50 iğneli. Bu şekilde. Toplamda 50 iğne var. Bunlar dip çaparileri için. Arkadaşlar bu reyonumuz, bu komple ibrişim bağlama tüylerimiz. 5, 6, 7, 8, 9 o şekilde çalışıyoruz. 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara çinekop sarı kanat onlara çalışıyoruz. Burası istavrit reyonumuz arkadaşlar. Ben size şöyle alayım. Bunlar istavritlerimiz boğaz için, kıyı için, tekne için. Bunlar özel kas tüyü onlu çaparilerimiz. Hem kıyı hem tekne için uygundur. Bunlar da çinekop sarı kanat tüylerimiz onlu arkadaşlar. Bu reyonumuz yemli komple. Eşkine, karagöz, mırmır, mercan o şekilde arkadaşlar.
Bunlar da komple sırtı takımlarımız. Uzun oltalar, kaşık arkaları. Şu şekilde. Arkadaşlar bu karşı reyonumuz komple palamuta, lüfere, toriye. Bu şekilde. Bunlar da 3-0, 4-0, 5-0, 7-0, 9-0 iğneler hazırlıyoruz. Bu bizim tezgahımız arkadaşlar. Şunları göstereyim. Bunlar 5-0 çalışıyoruz. Köstekler 0.70. Bunlar 3-0'a çalışıyoruz. Köstekler 0.50, 70'e donatılacak. Bunlar 90'a donatılacak. Şimdi şu şekilde arkadaşlar 5-0'a çalışıyoruz. Bunlar tüylerimiz. Bunlar özel ibrişim bağlama arkadaşlar. Bunlar kolyoz, uskumru, tırsi, çinekop gibi. Ben bir de size şöyle alayım. Bunlar sallama çaparilerimiz. Kolyoz, uskumru, çinekop, sarı kanat. Bunlar lüfer gruplarımız arkadaşlar, dip çaparisi için. Burası bizim tezgahımız. İşte takımları donattığımız tezgah. Kusura bakmayın biraz dağınığız ama iş böyle gidiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da siparişlerimiz. Bunlar da Antalya'ya gidecek yarın. Bu şekilde. Toriya, Kofana'ya, Lüfer'e, Palamut'a. Bunlar arkadaşlar orkinos çaparilerimiz. Rapalalarımız bu şekilde. Bunlara çapari yapıyoruz arkalarına. Bu rapalalar 26 santim. 6 ile 9 metre dalar var arkadaşlar. Bunlar makine kamış bölümümüz. Şu şekilde tekne kamışlarımız var arkadaşlar. Bunlar da şamandıralarımız. Gece şamandıra. Bu spin LRF çantalarımız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, saygılarımla.